Dekanlarla sohbet başlıyor.
Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu H K Radyo'dan herkese merhaba. Ben Okan Ulufer. Dekanlarla Sohbet programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün yine çok önemli bir konuğumla bir aradayız. Konuğumuz Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şener Büyüköztürk. Hocam programımıza hoş geldiniz. Kısaca bir sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şener Büyüköztürk. Eğitim Fakültesi Dekanlığı'nı son altı yıldır devam etmekteyim. Ee, master'ımı ve doktoramı Ankara, Ankara Üniversitesi'nde tamamladım. Doçentlik ve profesörlük e, alanım eğitimde ölçme değerlendirme. Şu an Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin ailesinin bir üyesi olarak çalışmaya devam ediyorum.
Hocam ilk sorumla başlamak istiyorum. İlk olarak bize fakültenizi, bölümlerinizi tanıtır mısınız?
Eğitim Fakültesi şu an iki bin on iki yılında kurulmuş bir fakülte. Aslında üniversitemiz de genç bir üniversite, fakültemiz daha da genç bir fakülte. Şu anda beş lisans programımız var. Bu lisans programlarımız sırasıyla rehberlik ve psikolojik danışmanlık, İngilizce öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği ve sınıf öğretmenliği. Bu beş lisans programımızın dışında bu programları destekleyen e, esas amacı bilim ve e, toplumsal projeler üretmek olan lisansüstü pro, e, programlarımız var. Bu lisansüstü programlarımızdan dört tane yüksek lisans, üç de doktora programımız var. Evet, şu an itibariyle dokuz yüz doksan beş öğrencisi olan yüz dokuz yüksek lisans, yirmi dört de doktora öğrencisiyle toplam bin yüz yirmi sekiz öğrenciye hizmet eden bir fakülteyiz.
Hocam bize fakültenizin ayrıcalıklarından da bahseder misiniz? Fakültenizde ne gibi ayrıcalıklar, ne gibi avantajlar var? Yani üniversite adayları sizin fakültenizi ya da bölümlerinizi neden tercih etmeli?
Yani <laughs> öncelikle eğitim fakültesinin eğitim ve idari süreçleri ve bilimsel süreçlerinde insan odaklı, hoşgörüye dayalı bir anlayış var. Bu anlayış pratiğe yansıyor, uygulamaya yansıyor. Biz sadece akademik ve idari personelle değil, öğrencilerimizle birlikte güçlü bir sosyal aileyiz. Ve bu sosyal ailemiz sosyal netimiz olarak tanımlıyoruz. Bu aileyi güçlendirmek için de sosyal, kültürel ve sportif pek çok faaliyetler uyguluyoruz. Öğrencilerimizle sürekli fakülte içi ve kampüs dışında diğer ortamlarda, kültürel gezilerde birlikte oluyoruz. Bunların tamamı öğrencilerimizin yanında olduğumuzu, onların güvenli ve huzurlu bir ortamda nitelikli bir eğitime erişimlerine imkan tanıdığımızı gösteren önemli kanıtlar diye düşünüyoruz. Öte yandan üniversitemiz Kariyer ve Yetenek Derneği'nin iki bin yirmi yılı raporuna göre mezunları en hızlı iş bulan dokuzuncu üniversite. Fakültemiz Öğrencilerin mezunları da yine aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi yıl raporuna göre ilk birinci yılın sonunda yüzde altmış beşi istihdam ediliyor. Bütün bunlar bizim e, nitelikli bir eğitimin bir sonucu ama bunun ötesinde neden fakülte? Bu fakülte yetkin bir fakülte. Peki bu fakültenin yetkinliğini nereden biliyoruz? Çünkü ben isterim ki üniversite adayı öğrenciler tercihlerinde yetkin üniversiteler, yetkin fakülteler tercih etsinler. Güçlü fakülteleri. Peki bizim yetkinliğimiz nerede? Yetkinliğimize dair iki tane temel kanıt söyleyebilirim. Biz bunları kanıta dayalı konuşuyoruz. Birincisi TÜBİTAK'ın Üniversiteler Yetkinlik Analiz Raporu var. Yani üniversiteleri kaliteleri bağlamında değerlendiriyorlar. iki bin yirmi yılı raporu iki bin yirmi bir yılı içerisinde yayınlandı. Orada doksan üç eğitim fakültesi var Türkiye'de. doksan üç eğitim fakültesinin yetmiş dördünden çok daha iyi durumdayız. Sadece on dokuz tane fakülte ki bu on dokuz fakülte elli yıllık altmış yıllık fakültelerdir. Bunlardan bir miktar geri düştük ama büyük bir çoğunluğundan daha iyiyiz. Ee, yine e, bizim e, kalitemizi, yetkinliğimizi gösteren akreditasyon belgelerimiz var. Eğitim Fakültesinin beş lisans programının dördü, İngilizce öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği ve rehberlik psikolojik danışmanlık üç artı iki yıllığına ulusal düzeyde akredite edildi. Bu akreditasyon üniversitelerin, kurumların kalitesini gösteriyor ve dış değerlendirmeyle ortaya çıkıyor bunlar. Sadece özel eğitim öğretmenliği mezunu yeni verdiğimiz için geçen yıl e, akreditasyon işlemlerine başladık. Ön değerlendirmeye geçti. İnşallah Ekim ayında o da akredite olacak. Böylelikle eğitim fakültesini seçecek öğrenciler bilecekler ki bu fakülte yetkin bir fakülte.
Hocam bir şey de sormak istiyorum. Belki bilmeyen dinleyicilerimiz vardır. Akreditasyon tam olarak nedir?
Akreditasyon e, bir fakültenin eğitim, idari ve bilimsel süreçlerinin e, dünyaca tanınan standartlara, ölçütlere uygun olduğunu gösteren bir belge. Bu belge e, Yükseköğretim Kurulu tarafından dış bağımsız kuruluş olarak, olarak tayin edilen kurumlar tarafından üniversitelerde saha ziyaretleriyle bizzat yerinde gözlemlerle e, e, değerlendirilip sonuca kavuşturulan bir belge diye düşünüyoruz. Akreditasyon belgesi olan fakülte bilelim ki kaliteli bir fakültedir.
Hocam peki bölümlerinizin kontenjanları ve burs imkanlarından da bize bahseder misiniz?
Geçen yıl iki yüz doksan kontenjanımız vardı. Biz tamamını doldurmuştuk. yüzde yüz doluluk oranına sahibiz. Bu yıl yüzde ondan biraz daha fazla arttırıldı. Kontenjanımız şu anda üç yüz otuz. Bu üç yüz otuz kontenjanın bir kısmı yüzde yirmi beş, bir kısmı ise yüzde elli tam burslu olmak üzere yüzde yetmiş ikisi burslu. Bir de buna başarı burslarını eklediğiniz zaman öğrencilerimiz şunu bilsin. Bizim Yaklaşık yüzde yetmiş beş, dört öğrenciden bir tanesi e, mutlaka burslu okumaktadır.
E bu çok ciddi bir oran hocam.
Çok ciddi bir oran ve vakıf üniversitelerinde zor yakalanacak bir oran.
Şener hocama sorularla devam etmek istiyorum. Öğrencilerinize fakülte olarak ne gibi iş ya da staj imkanları sunuyorsunuz?
Şimdi e, fakültemizdeki öğrencilerin e, staj ve uygulama e, imkanlarını iki başlıkta ele alabiliriz. Bunların birincisi ilkokul, e, lise, e, pardon, e, üniversite ikinci sınıfta e, itibaren ikinci sınıf dahil olmak üzere iki üç sınıflarda okullarda gözlem yaparak, inceleme yaparak e, daha çok e, pasif konumda ama özellikle e, gittikleri kurumlarda, liselerde, ortaokullarda, ilkokullarda talebe göre yardımcı öğretmen statüsünde çalışan bir çalışılan bir faaliyetimiz var. Buradaki amaç okulları tanımak, yarın bir gün ileride istihdam edilecekleri okulları tanımak, okullardaki işleyişi bilmek ve eğitim öğretim hazırlıklarını ve bizzat uygulama süreçlerine şahitlik, tanıklık etmek. Ama son sınıfa geldiğimiz zaman çok yoğun bir öğretmenlik staj imkanı var. Bu resmi bir program aslında, ikinci bir boyut. Biz bu programda öğrencilerimizi yerinde gözlüyoruz. Sürekli onların liselerde, ortaokullarda, ilkokullarda ya da anaokullarındaki faaliyetlerine bizzat destek veriyoruz. Orada bizim dördüncü sınıf öğrencilerimiz örneğin ders materyalleri hazırlıyorlar, planlar yapıyorlar, onları sınıfta gidip anlatıyorlar, dönütleri alıyorlar, sınav yapıyorlar. Yani ileride öğretmen oldukları zaman ne yapıyorlarsa bunların hepsini yapıyorlar. İki dönem boyunca bu derslerle meşguller ama biz bu dersleri destekleyen yine son sınıfta her iki dönemde de birer ikişer ders olmak üzere başka uygulama dersleri koyuyoruz. Staj dediğimiz öğretmenlik uygulaması Milli Eğitim Bakanlığı'nın sisteminde gözüküyor. Diğerleri ise o sistemde gözükmüyor. Böyle zenginleştirilmiş bir staj imkanımız var. Üniversitede bu konuda rektörlük fakültemizi fazlasıyla destekliyor diyebilirim.
Hocam bize kısaca eğitim fakültesinin öğretim elemanı kadrosundan da bahseder misiniz?
Fakültemizde otuz biri öğretim üyesi ki bunun on biri profesördür. Toplam kırk sekiz öğretim elemanı var. Öğretim üyesine düşen öğrenci sayısı yaklaşık otuzdur. Bu da e, fena değil. Biz bunu yirmiye indirmeye çalışıyoruz. Üniversitenin böyle bir politikası var zaten buna uygun olarak. Biz de yeni öğretim elemanı kadrolarını gücümüze katmaya çalışıyoruz. Şimdi bizim lisans programlarımızda asgari öğretim üyesi bulunma şartı üçtür. Ama bizim hiçbir bölümümüzde üç tane öğretim üyesi yoktur. Her bölümde beş, altı, yedi, sekiz öğretim üyesi vardır.
Bu da asgari şartların çok üzerinde bir kadroya sahip olduğumuzu gösteriyor. Ama bizim öğretim üyelerimizin esas itibarıyla fakültemizi tercih edecek ya da başka fakültelerin bölümlerini tercih edecek olan adaylara ben şunu öneririm. Girsinler web sitelerine, öğretim üyelerinin C V'lerine baksınlar. Bunlar şu ana kadar ne üretmişler, ne yapmışlar, neyle meşgul olmuşlar. O zaman görecekler ki eğitim fakültesinin öğretim üyeleri çok güçlü bir kadrodur ve bunların çok arkasında büyük teorik çalışmalar, projeler, bilimsel faaliyetler ve yayınlar bulunmaktadır. Tabii bizim hocalarımızın önemli bir kısmı, çok büyük bir kısmı uluslararası deneyime de sahiptir. Bütün bu uluslararası deneyimler e, hocalarımızın uluslararası boyutta da birçok projeye imza atmasına neden olmuştur. Daha önce tamamladığımız pek çok uluslararası programlar var. Örneğin e, I B International programlarımız, örneğin North Carolina ile yürüttüğümüz e, kariyer danışmanlık e, projemiz ve şu anda iki yıldır devam eden Polonya'nın Rakow Üniversitesi ile devam ettiğimiz e, çocukların aşı ve iğne korkusunu, kaygısını gidermeye yönelik e, büyük bir tarama ve müdahale programımız var. Yürüttüğümüz e, projeler var uluslararası anlamda. Bütün öğrencilerimiz bu projelerin içerisinde aynı zamanda yer alıyorlar. Böyle, bu şekilde dolaylı da olsa uluslararası boyutunda öğrencilerimizin yer aldığını görüyoruz. E, fakültemiz e, TÜBİTAK Ar-Ge projeleri üretme bağlamında da e, Türkiye'de öğretim üyesi başına düşen TÜBİTAK Ar-Ge projesi bağlamında da çok üst sıralardadır. E, küçük bir fakülteyiz, genç bir fakülteyiz ama tamamladığımız son dört yılda beş tane TÜBİTAK Ar-Ge projemiz vardır. Şu anda devam eden üç Ar-Ge projemiz vardır. Üniversitemizin projelerinin yarısından çoğunu biz yapmaktayız örneğin.
Projelerden bahsetmişken hocam, fakültenize gelecek olan öğrencilerimize ne gibi eğitim imkanları sağlıyorsunuz?
Şimdi bunu kampüs içi ve kampüs dışı diye ikiye ayırırsak şu şekilde yanıtlayabilirim. Kampüs içerisinde tabii verdiğimiz sağlam bir teorik eğitim var ama o teorik eğitim uygulamaya yansımadığı müddetçe bir anlamı yok. Peki uygulamaya nasıl yansıyacak? İşte bunun için fen laboratuvarlarımız var. Drama ve sanat atölyelerimiz var. E, laboratuvarlarımız diyebiliriz onlara da. E, bunun dışında e, arkadaşlar bizim üniversitemizin iletişim fakültesinin imkanlarıyla kurulan radyo e, yayıncılığı bölümü var ki öğrencilerimizden ilgisi olanlar, bu konuda ilgi duyanlar e, iletişim fakültesinin derslerini alabildikleri gibi gelip burada gözlem, inceleme de yapabiliyorlar. Yine bilgisayar laboratuvarı gibi bir takım laboratuvarlarımız var. Bireysel grup danışma laboratuvarlarımız var. Ama bunun dışında bizim lisans öğrencilerinin her biri bu dediğim laboratuvarların birinde uygulama yapıyor ya da şimdi sayacağım merkezlerde çalışıyorlar. Nedir bu merkezler? Örneğin Rehberlik Psikolojik Danışma Uygulama Merkezi Bizim öğrencilerimizin bizzat görev aldığı bir merkez. Örneğin Kariyer Uygulama Araştırma Merkezi keza öyle. Yine Özel Eğitim Uygulama Araştırma Merkezi, özel eğitim öğrencilerinin bizzat e, uygulama yaptığı, e, bireysel ve grup çalışmaları yaptığı bir merkez. Şimdi anaokulu e, üniversitemiz kuruyor. Anaokulu yine okul öncesi eğitim öğretmenliği için kampüs içerisinde bir uygulama imkanı veriyor. Bunun dışında Üstün Yetenekler Uygulama Araştırma Merkezimiz var ki bütün bölüm programları buradan yararlanabiliyor bunların çalışmalarından. Ve ölçme değerlendirme merkezimiz var. Özellikle sayısal analizler konusunda ilgisi olan öğrencilerimize burada görevler veriyoruz. Bir de bizim üniversitemize bağlı bir Erdem okulları var kampüs dışında. Bu Erdem okullarına biz birinci sınıftan itibaren e, isteyen öğrencilerimize Erdem okullarında e, belirleyeceği, oradaki yönetim belirleyeceği sınıflarda, düzeylerde, zamanlamada e, öğrencilerimiz gidip oradaki ilkokul, ortaokul, lise öğrencileriyle onlara koçluk, rehberlik yaparak, bazen yardımcı öğretmenlik yaparak deneyimlerini arttırıyorlar. Bazen sınıflarda sadece gözlem yapıyorlar. Ama Erdem Okulları bizim için önemli bir uygulama merkezi e, kampüsümüzün dışında.
Hocam e, peki ben şu soruyu da sormak istiyorum ve öğrencilerin de çok merak ettiği bir soru. Eğitim fakültesi olarak ya da Hasan Kalyoncu Üniversitesi olarak ne gibi yurt dışı imkanları sağlıyorsunuz? Aynı zamanda da fakültenizde çift ana dal ve yan dal imkanları var mı?
Şimdi e, tabii üniversitemiz e, Erasmus, e, yirmi dört ülkeyle Erasmus anlaşması var. Her yıl yaklaşık üniversitemizden elli öğrenci e, yurt dışına gidiyor. Erasmus programından en az bir yarı yıl bulunuyorlar. Benim fakültemin öğrencileri de bundan yararlanıyor. Ee, öğrencilerimizin daha çok bu imkanlardan yararlanması için biz onları teşvik ediyoruz, destekliyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha fazla öğrencilerimiz e, bu programdan yararlanırlar. Biraz evvel bahsettiğim uluslararası projelerimizin içerisinde de öğrencilerimiz bulunarak dolaylı yoldan e, bir yurt dışı imkanı yaşıyorlar. Çünkü oradaki üniversite hocalarının oradaki kültürü biz o projenin içerisinde e, arkadaşlar e, öğrencilerimizin görmesine e, katkı sağlayacak ortamlar yaratıyoruz. Tabii fakültemizde çift anadal program imkanı var. En az üç ortalamaya sahip olan, kendi sınıfında üst yüzde yirmilik, üst yüzde yirmilik dilimde olan, yani çok başarılı olan öğrencilere, örneğin okul öncesi öğretmenliği öğrencilerine özel eğitim alanında ya da rehberlik psikolojik danışma alanında ikinci bir lisans diploması alma imkanı veriyoruz. Böyle bir başvuruyu en erken üçüncü yarı yılda, en geç beşinci yarı yılda yapmak zorundalar. Yan dal ise yine aynı şartlara sahip, en az üç ortalamaya sahip olacak genel ortalaması. Yine en üst dilimlerde olacaklar. Ancak yan dalı biz arkadaşlar ikinci bir diploma değil de sertifika programı olarak gördüğümüz için öğrencilerimize mümkünse çift anadal yapmalarını istiyoruz.
Üniversitede öğrencilere ne gibi önerileriniz var? Nasıl tercih yapsınlar, nasıl seçim yapsınlar hocam?
Şimdi öncelikle sevdikleri, ilgi duydukları bir alanı önlerine koysunlar. Yani sevmedikleri, hoşlanmadıkları bir alanda tercih hiçbir zaman düşünmesinler. Bu en önemli koşul bu. Mutlu olmayacakları bir alanı tercih etmesinler. İkincisi, yani tercih edeceğiniz üniversitenin bulunduğu şehir çok önemli. Yani siz o şehirde yaşamak istiyor musunuz? O şehrin sosyal, kültürel havası, iklimi nedir? Bunları araştırmak gerekir diye düşünüyorum. Pişman olup da yarıda bırakan o kadar çok insan tanıyorum ki çevrede sadece şehir nedeniyle. Ki bu konuda araştırmalar da var. Bunların yanı sıra üniversitenin imkanları. Siz bir bölümü tercih edeceksiniz, tamam, bir şehri tercih edeceksiniz, tamam da acaba tercih etmek istediğiniz o üniversitenin bölümleri, o üniversitenin imkanları nedir? Yani bir üniversitenin imkanı deyince öncelikle onun donatılarına bakın. Yani kampüsün havasına bakın. Yani şimdi doğa dostu olmayan, yeşil olmayan bir üniversiteyi asla düşünmeyin derim. Ki Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin burada şöyle bir artısı var. Sadece yeşil bir kampüs değil, aynı zamanda kendi elektriğini kendisi üreten e, bir üniversite. Şimdi üniversitenin donatıların dışında neye bakacaksınız? Hangi bölümü tercih ediyorsunuz? Örneğin rehberlik, psikolojik danışmanlık. Bakın bakalım burada kim çalışıyor? Hangi akademik kadro var? O akademik kadronun geçmişi nedir? Hangi deneyimleri var? Bunlarla siz nasıl bir eğitim alabileceğinizi tahmin edebilirsiniz. Sadece C V'lere bakarak söylüyorum. E yine öğrenci ekstra öğrencilere ekstra e, e, destek programları sunuyorlar mı? Bunlar öğrenci kulüpleri vasıtasıyla olabilir. E, yoğun üniversitenin sunduğu bilimsel, sosyal, kültürel faaliyetler olabilir. Ama formal dediğimiz resmi programın dışında öğrencilere ne gibi imkanlar sunarak e, mezun etme e, çabası içinde bu üniversite diye. Tabii ki bir yurt imkanı, bir ulaşım imkanı da e, bizim için önemli. Bütün bunları gözettikten sonra e, tercihlerini yapmalarını e, öneririm ben e, gençlerimize.
Peki hocam, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Son olarak programımızı bitirmeden önce eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ya ben özellikle şunu söylemek isterim. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Eğitim Fakültesi olarak, akademisyenleri, yöneticileri olarak sınırsız bir sevgimiz ve şefkatimiz var. Bize gelmek isteyen öğrencilerimizi sabırsızlıkla, heyecanla bekleriz. Mutlu, güvenli bir ortamda eğitim görmek istiyorsanız, nitelikli bir eğitim almak istiyorsanız biz sizi bekleriz burada. Bunun dışında şunu söylemek isterim değerli gençlerimize. Türkiye'nin inşasında bir öğretmen olarak katkı yapmak istiyorsanız, öğretmenlik mesleğini gerçekten seviyorsanız bunu düşünün. Bizi düşünürseniz de hoş geldiniz, sefa getirdiniz deriz. Hepinize sevgiler diyorum. Yolunuz açık olsun, gönlünüzce olsun her şey.
Peki hocam, programımıza katıldığınız için bir kez daha sizlere teşekkür ediyoruz. Dekanlarla Sohbet programı bugün burada sona ermiş bulunuyor. Bir başka Dekanlarla Sohbet programında görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın. H K Radyo'dan ayrılmayın.